Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Meclise af ne zaman gelecek? Af yasası ve ceza indirimi var mı yok mu? Son durum nelerdir? Yine Adalet Bakanı Yılmaz Tunç meclise görüşmeleri başlatacak ve hangi tür konuşmaları ve hangi infaz düzenlemelerin olması gerektiğini meclise sunacak ve meclisteki tepkiler neler olacak, bunları ele alacağız. Tarih verildi, binlercesi tahliye olacak deniyor. Af yasası için gözler mecliste biliyorsunuz. Beklenen açıklamalar da yavaş yavaş gelmeye başladı. Şimdi videoma bunlara başlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi af konusunu gündemde tutmamız lazım. Her yere telefonlarınızı açıyorsunuz. Meclis arkadaşlar gündemde ve şu an bütün bakanlar, milletvekilleri hepsi mecliste ve odasında. Lütfen ulaşabildiklerinize ulaşın. Durumunuzu anlatın. Durumun vahiyetini, durumun önemini sizler orayı söyledikçe dillendirin ve gündemde tutmaya çalışalım arkadaşlar. İki hafta gibi bir zamanımız var. Lütfen bunu meclis tatile girmeden önce af konusunu gündemden düşürmeyelim. Onun için arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bol bol atalım. Herkese videolarımızı gönderelim. Onlar da beğensinler, abone olsunlar, yorumlarını yapsınlar ki sesimizi binlerce kişiye hep beraber duyuralım ve af konusunu sıcak bir şekilde gündemde tutalım. İki haftamız kaldı arkadaşlar. Bu Temmuz ayı bizim için çok önemli bir gün. Bunları dile getirmemiz gerekiyor. Onun için arkadaşlar meclis artık aktif durumda. İki hafta gibi bir zamanımız var. Bunları sıkı bir şekilde sizler de elinizi taşın altına koyaraktan takip etmeye çalışacağız arkadaşlar. Yine Adalet Bakanı biliyorsunuz her zaman dedik, bu alt komisyonda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasaların geçtiği komisyonda başkanlığını yapıyordu Yılmaz Tunç Bey, Adalet Bakanı. Şimdi mecliste ve biliyorsunuz Temmuz'un otuz biri Covid izinlerinin son günü. Yani bu iki hafta içerisinde herhangi bir yasa verilmezse, Covid izinleri uzatılmazsa veyahut da herhangi bir infaz düzenlemesi olmazsa bu ayın sonunda binlerce kişi arkadaşlar, binlerce kişi Covid izinde, onlar tekrar geri çağrılacak. Peki bunlar gelir mi gelmez mi sorusuna gelince pek çok kişi teslim olmayacaklarını, kendi rızalarıyla çıkmadıklarını, bunu devlet tarafından onlara gönderildiğini, bizleri devlet gönderdi dışarı, biz işimize gücümüze başladık, aile kurduk, düzen kurduk, iş yerimizi açtık diyorlar. Bazı kesim de artık bunu bir neticeye kavuşsun, bizler de önümüzü görelim, ona göre işlere güçlere dört elle sarılalım. Hiçbir şekilde suç işlemedik, devletin vermiş olduğu kurallara uyduk ve artık bu Covid izinlerin bir neticelenmesi, kalıcı hale getirilmesini istiyorlar. Bunun dışında kapalı cezaevinde olan kişiler var arkadaşlar. Onlar da bu şekilde faydalanmak istiyor. Haklılar mı? yüzde yüz haklılar. Onlara da bu kadar eşit yasa, eşit af diyorsak, onlara da bu kadar müddet sürecisince kırk ay mı geçti, dört yıl mı, beş yıl mı geçti? O kadar sürede içerideki kapalı geçirenlere bir indirim verilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Bununla ilgili de meclise çalışmalar sürüyor.
Pek çok konu ele alınacak, dillendirecek. Zaten pek çok parti baktığımız zaman af konusunda gündeme sıcak bir şekilde bakıyor. Medyaya baktığımız zaman her zaman televizyonlarda af konusu artık gündeme geldi. Kamuoyu yoklaması yapılıyor. Kamuoyu yoklamasına baktığımız zaman insanların tepkisi görülmüyor. Herhangi bir afla ilgili insanlar tepki göstermiyor. Biliyorsunuz bunu mağdur olanlar var, bu suç işleyenlerin. Mağdur ettiği kişiler var. Onların da tepkisi önemli. Bu çok pek çok siyasi partiler bunu göz önünde bulunduruyor ve kamuoyunda dile getirilmesinin ve sergilenmesinin en büyük etkenlerinden biri bu kamuoyu yoklaması yapılması. Ve önce hiçbir şekilde böyle kamuoyunda af konusu gündeme gelmez. Bir gece herkes dışarı salınırdı. Ama artık gündemde bu var, basında bu var, yerel basın olsun, televizyon olsun, herkes af konusunu konuşuluyor. Çünkü af artık kaçınılmaz oldu. Cezaevleri tıka basa dolu. Yine bana gelen mesajların birçoğunda suça karışmış çocuklar var. Suça sürüklenmiş çocuklar var. Küçük yaşta oldukları halde, hiçbir şey bilmediği halde, daha reşit olmadıkları halde bazı suçlara karışıyorlar. Bunlar da arkadaşlar bilinçli yapılmadığı belli. Çünkü on yaşına bir reşit yaşa gelmemiş. Nasıl ufak yaşta evliliklerle ilgili cezalar veriliyorsa bu yani erginliğe ulaşmadığı için bu küçük yaşta suça sürüklenen çocukların da arkadaşlar ona göre bir takım indirimler yapılaraktan onlara hayata bir daha yani küsmemeleri, hayata barışık olmaları için bir defa bir şans daha verilmesi gerekiyor. Tüm insanlara bir şans daha verilmesi gerekiyor. Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır bir şekilde temiz sayfalar açılması gerekiyor. Baktığımız zaman cezaevleri tıka basa dolu. Dışarıda anneler, babalar, evlatlar ağlıyor. Onların geçim sıkıntıları almış diz boyu. Pek çok sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Yani nereye baksak sıkıntı, nereye baksak büyük acılar var. Yaşanmış olaylar, yaşanmış hikayeler var arkadaşlar. Buna indiğimiz zaman, baktığımız zaman gerçekten bir afın gelmesi gerekiyor. Bir defaya mahsus aileleri için, sevdikleri için, anaları, babaları, çocukları için, eşleri için bu kişilere bir defaya mahsus şans verilmesi gerekiyor. Devlet büyüktür, devlet güçlüdür, devlet affedicidir. Devletin en büyük özelliği zaten budur. Devlet bir ana gibi, bir baba gibi kucaklayıcı olması gerekiyor. Bu evlatlarına da bir defaya mahsus yüzüncü yıl affı yakışır bir şekilde Rahşan affından daha da kapsamlı, daha da genişletilmiş şekilde kalıcı bir olaraktan kesin sonuçlu bir kanuna çıkarılaraktan genel af verilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'de baktığımız zaman dünyada görülmemiş kadar cezaevleri var ve doluluk oranı her geçen günde artıyor. Türkiye günde yüz, yılda yüz tane cezaevi yapılsa bunlar dolar arkadaşlar. Önemli olan cezaevlerinin yapılması değil. Önemli olan bu cezaevine gelecek insanların cezaevine düşmesinin engellenmesi. Nasıl kolluk kuvvetleri, emniyet olsun, jandarma olsun, askeriyesi olsun önleyici hizmet yapıyorlar. İnsanların suça karışmaması için nasıl bir takım önleyici durumlarda bulunuyorsalar, önleyici yasalar varsa, etkili bir kuvvet kullanıyorlarsa bu şekilde insanların cezaevine girmemesi için önleyici bir takım tedbirler alması gerekiyor. İnsanlar suç işleyebilir. İnsanlar çiğ süt emmiş ama bunları önlemek lazım. İnsanların ekonomisini katkısını sağlarsanız, insanın özgürlüğünü, insanın yaşam kalitesini arttırırsanız inanın hiç kimse bu cezaevine girmez ve suç da işlemez. Baktığımız zaman nerede bir gariban kesim varsa, nerede bir durumu iyi olmayan bir insan varsa suça hep genelde sürüklenen kişiler bunlar olduğu görülüyor. Bunlar da neden? Bir çıkar yol olmadığı için, eğitimin az olduğu için. Bizim Türkiye bir türlü eğitim konusunu istenilen seviyelere getiremedik arkadaşlar. Bunun bir takım artık sonuçlara kavuşaraktan insanların eğitim düzeyinin arttırılması, ekonomik düzeylerinin kalkındırılması gerekiyor. En büyük etkenlerden biri de bu arkadaşlar. Bu devletin asli görevidir. Devlet asli görevlerini yapmak zorunda ve insanlarını refaha ulaştırmak, insanları tutsak etmek zorunda değil. Biz devletimiz güçlüdür, devletimize inanıyoruz. Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır bir şekilde aflar geleceğine de inanıyoruz arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Şimdi birlik ve beraberlik olma zamanı diyoruz. Ve hiçbir zaman da bundan vazgeçmeyin. Bizler nasıl her gün video çekmeye çalışıyorsak, af konusunu gündemde tutmaya çalışıyorsak, sizler de arkadaşlar elinizi taşın altına koyun. Bir videoyu beğenmek zor değil. Bir videoyu yorum yapmak zor değil. Bir videoyu arkadaşlarınıza gönderip abone olmasını söylemek zor değil. Bir meclisi aramak, bir milletvekilini aramak zor değil arkadaşlar. Günde o telefona elli kişi arıyorsunuz. O günde o telefona elli kişiden mesajlaşıyorsunuz. Sosyal medyalarda dolaşıyorsunuz. Bu sevdikleriniz için arkadaşlar ne yapıyoruz? Arıyoruz meclisi gerekirse, milletvekilleriyle görüşüyoruz. Derdimizi anlatıyoruz arkadaşlar. Biz oraya çıkıp isyan edin, küfür edin demiyoruz. Derdimizi anlatacağız. Af konusunu gündemde tutacağız. Afla ilgili ellerinden gelen her şeyi yapmasını sağlayacağız. Ne diyor atalarımız? Ağlamayana mama yok diyorlar. Bir bebek bile arkadaşlar, ufacık bebek bile bir gereksinimi yerine getirmek için ne yapıyor? Ağlıyor. Acıktığı zaman ağlıyor. Altının temizlenmesi için ağlıyor. Bir sıkıntısı, bir sancısı olduğu için ağlıyor. Bizim de arkadaşlar sıkıntılarımız, sancılarımız yok mu? Bizlerin de sevdikleri cezaevinde değil mi? Neden bizler ağlamıyoruz? Neden bizler elimizden geldiğince her şeyi yapmıyoruz? O telefonu elimizden düşürmüyoruz ama sevdiklerimiz için hiçbir şey yapmıyoruz. Bizim kızdığımız noktadan bir tanesi de bu. Lütfen arkadaşlar, lütfen dediğim gibi elimizden geleni yapalım. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bunu inanın. Belki sevdiğinize bu şekilde kavuşmuş olursunuz. Bunu göz önüne alaraktan yapmanız gerekenlerden bir tanesini bizler sizlere söyledik. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Ve her zaman da arkadaşlar sizlerin yanınızda olmaya çalışacağız. Her zaman sorularınızı bize sorabilirsiniz. Instagram hesabımız var. Kahraman İlker YouTube. Instagram hesabından bizlere ulaşabilir. İstediğiniz soruları söyleyebilirsiniz. Tamamen bizde her şey ücretsiz. Abone olmak da ücretsiz. Instagram'a katılmanız da ücretsiz. Telegram gruplarımıza katılmak istiyorsanız yorumlar bölümünde Telegram grubumuz var arkadaşlar.
Yüzlerce kişi orada, oraya katılıp soru cevap şeklinde akşamları sohbetimizi açıyoruz, yorumları açıyoruz, konuşuyoruz arkadaşlar. Düzeyli bir şekilde orada da konuşmalarımızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Allah herkesin dediğim gibi kalbine ve gönlüne göre versin. Yeni bir videoda sevdiklerimizle inşallah beraber olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.